Selamun aleyküm arkadaşlar. Bahçemde biberlerimi çıkardım, patlıcanlarımı çıkardım ve bahçeyi söküyorum daha doğrusu arkadaşlar. Artık şuraya sarımsak ekeceğim ve sarımsak yerimi hazırlıyorum. Yan tarafa da biberler ekmiştim. Ve biberlerimin içerisinde, acı biberlerimin içerisinde bir kök biberim var. Böyle göstereyim size. Çok güzel arkadaşlar. Bakın biberleri üstünde. Ve bu daha biber yapar. Epey bir zamanda. Bir tane de burada var. Bu şekil. Bunun üstünde kırmızı olanları var ve bir taraftan da döküyor arkadaşlar. Şimdi ben bu biberlerimin bir tanesini, bakalım şimdi hangisini alayım. Bunu alacağım arkadaşlar. Kovama yarıya kadar toprak koydum. Altını açtım. Ve içerisine bunu dikeceğim arkadaşlar. Balkonumun köşesine koyacağım. Orada kışa kadar biber epey bir zaman bana biber verir arkadaşlar. İçeri koyduğum zaman da bunu kenarlarına zaten bunun dibine koyduğum toprağın üzerine dikeceğim. Şöyle paylaşayım nasıl çıkaracağımı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kökünden onu yavaşçacık çıkaracağız. Zaten bunların kökleri kısa. Şöyle yapalım. Bakın kökünden bu şekilde bir tane de soğan var kökünde, onu da çıkarmayayım. Şuradan biraz toprağından alayım. Yavaşçacık doldurduğum kovanın içerisine, evet, bunu böyle dikeyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunun kenarlarına toprak doldurayım. İncitmeden yavaş yavaş. Ve soğan da kalsın onda. Soğanı da atmayalım. İçerisine yine koyalım. Bunu evin balkonuna koyacağım arkadaşlar. Tam bu kadar toprak buna yeterli. Çok da ağzına kadar doldurmayayım onu. Şöyle azıcık bir şey daha koyduk mu yeterli. Tamam. Peki bu biberim da başka bir. Şimdi bunu ektim. Dikerken sizden paylaştım. Diğerini de çıkarıp bir kovaya ekeceğim. Şimdi sizlere bunu böyle balkonumun kenarına götürüp koyacağım ve orada sulayacağım onu, ama evin içinde sebzeleri, meyvelerinizi yerken arkadaşlar hemen kabuklarını şöyle açın, kenarına dökün. Yani kenarına dökün derken gömün kenarlarına arkadaşlar. O ona vitaminini verir zaten ve daha faydalı olur. Ben her kış bahçemi kışa girerken bahçemde olan taze sebzelerimden birer kök alıp ekiyorum arkadaşlar. Onların ekimini böyle kovalara yapıp şunu da yapacağım. Şimdi arkadan bunu da çıkaracağım. Buna da bir kova doldurayım. Onun üzerinde de bakın çiçekleri var. Ve bunu şimdi, bu da dökmeye başlar şimdi. Gidip bunu da evin balkonumun köşesine koyalım.
Eğer bahçenizde varsa siz de böyle çıkarıp bir kovaya ekip epey bir zamanda biber yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.